Arkadaşlar merhaba. Bugün BİM'e ayın 22'sine gelecek olan SteelSeries'in Arctis 3 kulaklığını inceleme videosunu ve kutu açılımını çekeceğim. Dediğim gibi bunu kısa vadede elime ulaştı. Size de yardımcı olmasını istediğim için alma kararınızda kutusunu birlikte açalım istedim. Şimdi ufak olarak başlıyorum hemen. Hızlıca kutusunu açalım. Poşeti kenara attıktan sonra kutumuzun, dediğim gibi Türkiye'den alınma bu arada. İnternet üzerinden aldım. Sizinle birlikte de açılım videosunu çekeceğim. Uzun süredir baktığım, hatta Arctis 1 kulaklığı da kullandığım için bu kulaklığı da merakla beklediğim bir kulaklık oldu. BİM'e gelmesi bizim için bir fırsat. Bu arada Arctis 1 kulaklığım da burada. Onunla birlikte zaten karşılaştırmasını da size paylaşacağım. Bunun kutu açılışını hemen başlayalım. Kesici bir alet bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kutuyu az çok görüyoruz zaten. Yine kaydırmalı bir kutu olacak. Yine biraz daha kenara kaydırıyoruz. Kulaklığımız karşımızda. Kulaklığımızın öncelikle ön izlenim olarak kabloları Arctis 1'de de bu uzatmasından vardı. Bu sefer sanırım aux girişimiz biraz değişmiş. Bunu da kenara koyuyorum hemen. Kulaklığımızı da çıkartıyorum. Kutumuzun içinde de başka hiçbir şey yok. Burada ufak bir kullanım kılavuzu var. Bu bizim işimize şu an için yaramaz. Evet arkadaşlar, şimdi Arctis 3 bizimle. Öncelikle üst pedi sert plastik ve çok sağlam. Öncelikle şunları da açalım. Yüzey olarak mat ama biraz parmak izi bırakıyor. Kendiliğinden kayboluyor. Yan tarafı için mikrofon açma kapama, aktif ve pasif yapabileceğimiz bir buton var. Bu açıkçası biraz daha çok işlevsel çünkü diğerinde kaydırmalıydı. Hatta onu da görelim. Arctis 1 üzerinde buton bu şekilde kaydırmalıydı. Bu biraz bazen can sıkabiliyordu. Bu basmatik olarak bir tuş olması daha hoş. Artı olarak bu rul biraz sert gibi geldi ama kalitesi yine fena değil. Biraz daha yumuşak, biraz daha tok bir tasarım olması açıkçası hoşuma giderdi.
Evet, bunda üst bandın şu esnek yapısı kalın, cırt cırtlı bir malzemeye benziyor gibi ama sanırım cırt cırtla sanırım fazla bir sorun yaratmaz bize. Ama bayağı sağlam açıkçası, onu <laughs> söylemem gerekiyor. Evet, mikrofonumuz şu şekilde saklanabilen bir mikrofonu var. Bu diğerinde olan açıkçası bakın hemen hatta göstererek ilerleyeyim size. Bunu bu şekilde saklamanıza gerek yok. Hemen içerisine gönderip çok kibar bir şekilde durmasını sağlayabiliyorsunuz. Arctis 1'de bu durumu şöyle çözmüşlerdi. Hemen onu da yanına koyayım. Kablomuzu kenara atıyorum. Tak çıkar yöntemiyle kullanmadığınızda takıp çıkartabiliyordunuz. Tabi bunu kaybetme riskiniz yine her zamanki gibi vardı. Çoğu zaman yani oyuna başladığımda mikrofonu aradığım oldu. Çünkü nerede olduğunu harici bir eklenti olduğu için çok aradım. Pek hoşuma gitmemişti açıkçası uzun bir süre. Burada artı olarak saklanmasının yanında bir özelliği daha var. Bunda çift taraflı mikrofon var. Diğerinde tek taraflıydı Arctis 1'de. Bunda çift taraflı, yani şöyle kullanımlarınızda da sesi gayet iyi karşı tarafa iletebiliyor. Artı olarak kulak pedleri değişmiş. Diğerinde biraz daha kalın bir tasarım varken bu da kulağa oturan, içerisine alan bir yapıya sahip. Süngerleri aynı, dış kaplaması aynı. Hatta dış materyalindeki plastik Arctis 1 ile aynı. Sadece üst tarafındaki tasarım değişik. Yani bir kulağıma takarak denemek istediğimde hemen kendi izlenimimi size paylaşacağım zaten. Burada yapı olarak şöyle oluyor. Arctis 1'de bu kulaklıkları, yani elimde olan Arctis 1 olduğu için açıkçası onunla direkt karşılaştıracağım. Kulaklığın ayaklarını yan taraftan ayarlayabiliyordunuz ama bunda o durum söz konusu olmuyor. Bu ayarlamayı şu üstteki esnek bant ile kafanıza oturmasını sağlayabiliyorsunuz. Zaten bunun üstü cırtlı. Bunu büyütüp küçültmek gibi seçenekleriniz var. Çift taraftan cırt cırtlı. Hemen şuradan görebilirsiniz. Haricen şimdi ikisini yan yana koyduğumda bakın içlerinden de yine bakın bunu mikrofonla çıkartacağım Arctis 1'in. Bakın yapı biraz farklı diğerine göre. Bunun daha yumuşak bir süngeri varken bunun biraz daha küt. Ama tabi daha sağlam durması için yine ben Arctis 3'ü tercih ederdim. İç tasarımındaki deseni bırakıp atmışlar. Burada daha esnek, hatta biraz daha kötü kalitede bir iç bezi var. Bunda biraz daha sert bir yapıya sahipti.
Ondan ziyade şimdi ikisinin arasındaki direkt en göze çarpan özellik farkları. Mikrofonu Arctis 3'te saklayabiliyordunuz. Artık bunda saklayamıyorsunuz. Arctis 1'de yani. Bunda birkaç eklenti ile birlikte atıyorum bunda ekstra olarak mesela VR uyumluluğu var Arctis 3'te. Artı kablosuz, mesela şu an kablosu yok ve bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz diyemiyorum. Kablolu kullanmanız gerekiyor. Sadece çıkartılabiliyor. Bunun gibi peşinde bu şekilde gezdirmenize gerek kalmıyor. Yani bunu çantada falan saklarken mesela kablo ekstradan kalabalık yapıyor ve biraz canınızı sıkabiliyordu. Bunda öyle bir durum yok. Kablo girişi bu şekilde. Tabi bunu kaybederseniz bulma ihtimaliniz çok zor. Muhtemelen orijinali de çok pahalı olacaktır. BİM'e geliyor olmasının avantajı kablo arama derdiyle biraz sıfıra inebilir. Artı olarak bunların arasındaki en büyük farktan biri de, evet, bunda ekstra olarak 3 metre kablo var Arctis 3'te. Bunda 1,5 metreydi. Bunda ekstradan kulaklığın ucuna takılabilen bir uzatma kablosu var. Ama gerçekten canınızı sıkar. Çünkü acayip kablo kalabalığı yapabiliyor. Bunu kenara koyduğunuzda bunun peşinde sürekli bu gezmek zorunda. Artı kulaklığı bakın yine az önce de gördüğünüz gibi yine kulaklığı kaybettim. Ay pardon, mikrofonu. Mikrofonu sürekli yanında tutmanız lazım. Unutabilirsiniz, düşürebilirsiniz, çantanızda kaybolabilir, ezilebilir, ıslanabilir. Bu gibi durumlarda bu biraz demoralize olacaksınız yani. Ona hazırlıklı olun. Ama Arctis 3'te artı olarak mikrofonumuz saklanıyordu. Bunun da size kötü bir özelliğini göstereceğim birazdan. Mesela bunu kullandınız. Oldu ve mikrofonunuz bozuldu. Bu durumda Arctis 1'de değiştirme şansınız vardı. Yenisini alma, hemen direkt takma şansınız vardı ama bunda yok. Dediğim gibi bunu da bu konuda biraz dezavantajı olacak Arctis 3'ün. Artı olarak ebat olarak aynılar. Dediğim gibi kafa bandı hangisinin daha rahat derseniz burada hafızalı bir sünger var Arctis 1'de. Hani bu daha çok hoşuma gidiyor mu? Evet. Esnek bant yani halihazırda biraz kafaya oturmasını daha böyle sabit durmasını sağlıyor ama dediğim gibi bence uzun kullanımda da pek rahat ettirecek gibi değil. Çünkü materyali güzel, kaliteli bir bez. Elastik oluşu da güzel ama dediğim gibi biraz yani İşlevsel olacağını sanmıyorum. Çünkü bunda biraz daha iyiydi. Bundaki plastik bu arada hani direkt sert plastik üzerinden içinde metal olduğu yazmıyor. Bayağı bir baktım. Ama maalesef onda bu yazmıyor. Bunda metal ayaklı olduğu direkt özellikler arasında görebiliyorsunuz. Kutusunda da yine bunun içeriğinde yazılı olarak belirtiyor. Aralarında ne değişmiş? İkisi arasında. Bunların karşılaştırma videosunu zaten çekeceğim ama bunda ses duyarlılığı biraz daha artmış. Ses yüksekliği olarak da Arctis 1 daha iyi. Ama bunda dediğim gibi ses kalitesine biraz daha yoğunlaşmışlar ama çok büyük fark yok. Piyasada 600 lira Arctis 1, 600, 650, 700 arası gidip geliyor. Yine güncel kurlardan. Bu 1000 liraya şu an BİM'e geliyor. İnternette de bazen 950, bazen 1250 arasında gördüm. Değişerek yine dediğim gibi kur farklarına bağlı olarak gidiyor. Yine kampanya kovalamanızda yarar var. Çünkü dediğim gibi bunun hani yani 3-4 ay öncesinin fiyatlarından yine %50 daha fazla ödemeniz gerekecek. BİM'den gelse dahi. Yani BİM'den açıkçası 1000 liraya aldığınız bir kulaklık hani belki 4-5 ay önce 750-800 arası değişiyordu. Yine avantaj açıkçası değil. Hani önceden alanlar tabii kar etti. Şu an alanlar için de en avantajlısı yine BİM olacak. Bunların inceleme videosunu yine size çekeceğim. İkisi arasında bir karşılaştırma yaparsam dediğim gibi hani kimin neye alması gerektiğini açıkçası biraz araştırmanız gerekiyor. İkisi için de ses kalitesi farkı çok minimum. Yani açıkçası birbirinden ayıramazsınız. Hani gözle görmeseniz. Mikrofon olarak Arctis 3 çok iyi. Bunu internette deneme videolarından gördüm. Yine bunun inceleme videosunda yine sizinle birlikte paylaşacağım zaten bir sonraki videomda muhtemelen. Ekstra olarak Arctis 3'te birkaç tane daha renk seçeneği var. Arctis 1 siyah olarak geliyordu. Bunu artık kenara bırakıyorum. Yeni ürünümüzü incelemeye devam edelim. Sürekli karşılaştırmaya devam etmeyeceğim. Arctis 3'te ekstradan renk olarak gri, siyah, mavi, kırmızı ve beyaz var. Beyazı biraz kırık bir beyaz. Hani kreme dönük bir renk. Ama tercih eder misiniz? Çok çabuk kirleneceği için tabii ki tercih etmem. BİM'e sadece bu arada siyahı geliyor. Hani o konuda dediğim gibi boşuna bim bim gezmenize gerek yok. Kulaklık için kablolarından bir tanesini takalım mesela. Diğeri uzatma kablosu pek bizim işimize yaramaz şu an için. Kablosunun uzunluğu 1,5 metre. Uzatmasıyla birlikte 3 metre kablonuz olacak. Giriş hemen buradan. Ama bu kabloyu dediğim gibi kaybettiğinizde canınızı sıkabilir bunu yeniden bulması.
Bu şekilde takılıyor. Hani biraz asıldığında çıkacak bir kablo değil. Yani yerine kablodan ziyade yan taraflarından çentikler, şuradan göstereyim hatta, çentikler oturuyor. Ve yanlışlıkla atıyorum kulağınıza takılı kaldığı durumlarda kopmadan rahatlıkla çıkmasını sağlıyor. Ama tabi sağlam da yerinde durduğunu söyleyebilirim. Bu taraftan görünüşü bu şekilde, esnekliği bu şekilde. Kulaklığın pedleri sert. Değiştirilebiliyor mu dersek bu şekilde yanlarından çıkartabiliyorsunuz. Ama şu an çıkartmamıza gerek yok ki zaten tertemiz duruyor. Şu malzemenin biraz da sert olması, hani hiçbir esnekliği yok. Açıkçası bunu zorlasanız dahi dediğim gibi çok az esnetebilirsiniz. Abi sonrasında ağırlık olarak sizin kafanızı yorar mı? Yorabilir. Çünkü aralarında yine biraz ağırlık farkı var. Hani kafada sonuçta hani 1-2 saatten sonra artık bayağı bir ağır gelebilir. Zamanla zaten ilk taktığınızda hafif geliyor, güzel kulağa oturuyor ama yanlardaki baskıyla birlikte dediğim gibi biraz başınızı ağrıtabilir. Ondan ziyade inceleme videom bu kadar olacak. Bunun ikisi arasında karşılaştırma videosunu yine sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar benden bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum.